Kuantum fiziğinde tüm olasılıklar aynı anda var olur. Tıpkı keşfedilmeyi bekleyen sayısız potansiyel kapılar gibi. Ancak çoğu insanın bilinci geçmiş deneyimlerle sınırlandırılmıştır ve geleceğe bilinçaltında oluşturulan eski kalıpları yansıtarak şimdiki ana tam anlamıyla bağlanmayı başaramaz. Şimdiki an ayarlanması gereken bir frekans olarak anlaşılabilir. Başlangıçta sinyal kaotik görülebilir. Ancak odaklanmış dikkat ve pratikle kişi hem kendini hem de çevresini etkileyen şimdinin yani anın net salınımlarını algılayabilir. İnsan bedeninin çevresinde gizli potansiyeli andıran hassas bir enerji alanı mevcuttur. Tıpkı bir hale gibi. İnsanlar öfke, korku veya stresle tepki verdiklerinde düşük frekanslı alandan beslenirler. Titreşim yoğunlukları azalır ve bu durum düşük alanda titreşmelerine, daha az dalga benzeri hale gelmelerine neden olur. Böyle bir durum maddeyi doğrudan etkilemeye çalışmanın önüne sınırlar koyar. Tıpkı kilitli bir kapıyı itmek gibi ve bu alanda titreşen kişi gerçekliği istediği şekilde değiştiremez.